Merhaba arkadaşlar. Bugünkü tarifimiz patatesli lavaş mantı. 4 adet orta boy patatesi küp küp kesiyoruz ve 1 adet soğanı ince ince doğruyoruz. Kaynayan suya tuz ekleyip karıştırdıktan sonra patatesleri haşlanmak üzere bırakıyoruz. Tavaya 8 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyip soğanların rengi değişene kadar pişiriyoruz. 3 tatlı kaşığı salça ekleyip kavuruyoruz. Haşlayıp ezdiğimiz patatesleri tavamıza ekleyip 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı toz biber ve tuzla beraber güzelce karıştırıyoruz. Hazırladığımız iç harcı lavaşların içine yerleştirip rulo haline getirdikten sonra kesiyoruz. Kestiğimiz lavaşları fırın kabına yerleştiriyoruz. Eriyen 38 gram tereyağını fırça yardımıyla lavaşlarımıza sürüyoruz. 190 derecede ısıttığımız fırında kızarana kadar pişiriyoruz. 5 yemek kaşığı yoğurda tuz, 1 çay kaşığı toz sarımsak, 1 yemek kaşığı mayonez ekleyip karıştırıyoruz. Dilediğiniz şekilde servis edebilirsiniz. Deneyecek olan herkese afiyet olsun.